Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili gençler, bugün farklı olarak ders yapmayacağız. Bunun yerine farklı bir şey yapacağız sevgili gençler. Nedir? Şimdi biliyorsunuz artık TYT süreci yavaş yavaş sonlarına doğru gelmeye başladı ve bundan sonra artık AYT başlayacak. AYT konularını işlerken öğrencilerimizin karşılaştığı en büyük sorun nedir? Tabii ki de TYT konularını hepsi, yani şöyle çoğunluk öğrenci unutmaya başlıyor sevgili gençler. Dolayısıyla bizim mutlaka bir şekilde TYT konularını desteklememiz gerekiyor. Bu destek de en iyi sevgili gençler deneme sınavlarıyla yapılıyor. Peki hangi deneme, hangi yayın evinin denemesi daha öne çıkıyor? Hangisi daha iyi? Kimya için söylüyorum tabii ki de bunları. Biz bunları sevgili gençler birer birer bu videomuzda inceleyeceğiz. Bir bakalım ilk başta piyasada hangileri var? Şimdi piyasada aslında 10 taneye yakın kimya ile ilgili sevgili gençler öne çıkan nedir? Yayın evi var. Kim bunlar? Mesela bir tanesi Bilgi Sarmalı bu. İkincisi Aydın var. 3 Hız ve Renk var. 4 Palme var. 5 Çap. 6 Bes Yayınları ve 7 ise Miray. Bunlar öğrencilerin en fazla tercih ettiği gençler yayın evleri. Şimdi peki bunların içerisinde hangisi en iyisi? Yani ben öğrenci olsam hangisini alırım? Değil mi sevgili gençler? Tabii ben bunların aslında hepsine baktım. Yani hepsine aşina olduğumuz nedir bunlar yayın evleri? Çünkü öğrencilerimiz var. Onlar bize hani soru falan sorunca biz bunları aşağı yukarı hepsine aşina oluyoruz sevgili gençler. Şimdi ben bunlara baktığım zaman ben öğrenci olsam ilk sıraya kesinlikle gençler bunu koyarım. Kim bu? Bilgi Sarmalı. Yani bunların içerisinde benim en çok beğendiğim ilk sıraya açık ara hatta koyduğum yayın evi benim bu gençler. Bilgi Sarmalı çok çok beğendim. Ne var bunun içerisinde? Şimdi bunun bir kere içerisinde diğerlerinden daha fazla var deneme. 40 tane var. Fiyatları aşağı yukarı birbiriyle benzer bunların. Ama içerisinde 40 tane deneme olması daha iyi bence. Çünkü daha fazla soru demektir. Bir, bunu çok beğendim. İkinci olarak bunun neyini çok beğendim? Bakın gençler, gayet açık. Yani mesela bazı soru bankalarını alıyorsun, değil mi? Sorular böyle iç içe geçmiş. Yani öğrencinin çözme isteği gelmiyor. Ama bakar mısınız? Çok açık. Görselleri çok güzel. Bu arada kağıdı falan da çok güzel. Bunu çok beğendim. Üçüncü olarak bunun neyini de çok beğendim. Bakın en sonda gençler. Bakın en son kısmında bakın görüyorsunuz hangi denemede, hangi kazanımdan kaç doğrum var, kaç yanlışım var. Bunları yazdığınız zaman, en son baktığın zaman hangi kazanımda iyisin, hangisinde iyi değilsin, bununla beraber bunu öğrenmiş oluyorsun. O yüzden sevgili gençler kesinlikle Bilgi Sarmalı'nı benim en çok beğendiğim deneme bu oldu. Sorularına bakarsak soruları şöyle: orta, kolay, zor, hepsinden var. Ama ağırlıklı orta ve zor arası. Yani kolay çok fazla var mı? Çok fazla yok. Ağırlıklı olarak orta ve zor arası.
Böyle gençler, sevgili gençler, bu şekilde. En çok bunu beğendim. İkinci olarak hangisini çok beğendim diye eğer sorarsanız, ikinci olarak beğendiğim gençler bu. Palme. Palme. Tabii Palme'nin gençler başka nedir? Hani başka hani enerji adı altında bir tane daha var denemesi. O da olabilir. Bu da olabilir. Bunu beğendim. Bunun içerisinde 30 tane var gençler. 30 tane var. Bunların bakın burada yazmışlar. Bunların gençler 7 tanesi temel düzeyde. 20 tanesi orta, 3'ü de ileri seviye gençler. Sorularına baktığımız zaman soruları ağırlıklı olarak uzun gençler. Bakın bu şekilde. Uzun yani. Soruları ağırlıklı olarak uzun. Bu kısmını bir tık biraz beğenmedim. Çünkü niye? Yani insan okuduğu zaman gençler sıkılmaya başlıyor. Çünkü TYT sınavında bu kadar çok uzun sorular gelmiyor kimyada. Değil mi? Bakar mısınız? Bütün soruları uzun uzun bu şekilde. Ama soruları gençler ağırlıklı yeni nesil sorular. Onu söyleyelim. Üniversite sınavında çok mu var yeni nesil soru kimyadan? Aslında o da çok fazla yok. Ama yani sorularını çözdüğün zaman gençler konuyu da öğrenmiş oluyorsun. Ben o kısmını biraz beğendim. Yani soruları çözdüğün zaman konuyu da kapsayıcı bir şekilde sana öğretmiş oluyor. O kısmını biraz beğendim bunun da. Bu güzeldi. Üçüncü olarak hangisi? Bu da hız ve renk gençler. Bu da benim üçüncü tercihim, hız ve renk. Bunu niye beğendim? Bu da yine şu şekilde olduğu gibi. Yani yine içerisinde gençler kolay var, orta var, zor sorular var. Bunu da yine aynı bilgi sarmalında olduğu gibi gençler hangi denemede kaç tane kazanım var, kaç tane konu var ve kaç tane konudan kaç doğru yapmışım, kaç tane hatam var, onları gençler bu şekilde belirteceğim bir bölüm var. Bu kısmını çok beğendim. Sorularına bakarsak sorularında da bunun yeni nesil soru çok fazla yok. Yani soruları bildiğimiz klasik sorular gençler. Yani sana iyi bir tekrar, evet. Yani iyi bir tekrar olur ama öyle fazla yeni nesil soru içerisinde göremezsiniz gençler. Bu şekilde. Bu üçünü ben, yani bu üçü benim en çok beğendiğim ama dediğim gibi kesinlikle ilk sırada bilgi sarmalı var. Hem de açık ara farkla gençler. Dediğimiz gibi bunlar dışında eğer seviyen hiç iyi değilse, ya eğer seviyen çok çok zayıfsa Miri'yi alabilirsin. Çünkü bunun seviyesi evet, basit seviye olarak bunu alabilirsin eğer şeyse. Dediğimiz gibi yani bunlar gençler. Dediğim gibi ben ilk üçü bunu alıyorum. Bunları aldım. Ama illa çok fazla çözmek istiyorsan tabii ki bunları da alabilirsin. Bunlar da yine diğer öğrencilerin tercih ettikleri şunlar gençler. Bunlar piyasada en çok öğrencilerin tercih ettiği yayın evleri bunlar sevgili gençler. Böyle bu şekilde. Şimdi sizin bundan sonra ne yapmanız lazım? Sevgili gençler bir an önce TYT konularını bitirmeye çalışın. Hızlı bir şekilde. İlla bir tane böyle mesela kimya için bunu söylüyorum. Bir tane soru bankasını bitirmenize gerek yok sevgili gençler. Ne yaparsın? Çünkü biliyorsun soru bankaları çok kalın. Ama üniversite sınavında gelen kimya sorusu sayısı sadece 7 tane soru geliyor. Yani 7 tane soru için bir daha ekstra soru bankası bitirmene gerek yok. Onun yerine deneme çözün gençler. Deneme, yani ekstra soru bankaları bence çok çok vaktinizi alır. Onun yerine deneme çözmeniz sizi daha çok geliştirir. Ve bunları bu şekilde yapın. Sonra hemen AYT'ye başlayın. Çünkü biliyorsunuz üniversite sınavında belirleyici olan sınav AYT'dir. AYT'yi çalışın.
Yani AYT'yi bu şekilde şey yapın, çalışın. TYT kısmını da bu şekilde denemelerle devam edin derim ben. Yani benim size önerim bu sevgili gençler. Eğer sizin ekstra gençler, eğer sizin ekstra herhangi bir hani nedir bir sorunuz falan varsa mutlaka bunları alt kısmı mutlaka bunları yazın gençler. Yazın. Biz de hani bakarız onlara göre, eğer olmazsa bir tane daha video nedir gençler hazırlayabiliriz. Bu şekilde gençler. Bugünlük bu kadardı. Eğer bir beğeni atarsanız sevgili gençler çok mutlu oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.